Merhaba Eslem, ne yapıyorsun? Resim mi yapıyorsun sen masanda? Ne kadar güzel resimler yapıyorsun. Ayak resmini mi boyuyorsun sen?
Evet.
Ne kadar akıllısın sen. Masan çok güzelmiş Eslemciğim. Sana bir sürprizim var biliyor musun? Merak ediyor musun? Sana çok güzel bir sürprizim var. Ben sana ne aldım biliyor musun Eslem? Kocaman bir kolye aldım sana. Hayır, saklıyorum ben bunu, göstermeyeceğim sana. 1, 2, 3. Eslem, kocaman bir kolye aldım sana. Sen süslü bir kız olduğun için. Takmak ister misin?
Evet.
Tak hadi. Aa, ne kadar da güzel bir kolyeymiş. Ayağa kalk da bir bakayım Eslemciğim. Aa, ne kadar güzel bir kolye almış ablası Eslem'e. Çok güzel gözüküyor. Eslem, neden kolyeni yedin? Nasıl yiyebiliyorsun sen onu? Bakabilir miyim? Aa, ağzında bir göster Eslem kolyesini yedi çocuklar, inanmıyorum. Aç ağzını bir. Eslem ağzını, hayır. Ağzındaki kolyeyi göster. Nasıl yeniyor bu kolye? Yani yenilebilir bir kolye miymiş? Bakabilir miyim Eslem kolyene? Aa, Eslem kolyesini yemiş. Aç ağzını bir. Eslem dişin kırılır yoksa. Bir bakabilir miyim? <gasps> Gerçekten yiyor. Aa yap. Aa, çocuklar, Eslem benim aldığım kolyeyi yedi. İnanmıyorum. Eslem nasıl yiyorsun? Güzel mi tadı bari? He? Güzel mi tadı? Aa, çekirdeklerini de çıkartıyor. Ben de bunu kolye sanmıştım. Eslem bu neymiş biliyor musun? Bu bir meyveymiş. Adı da alıç. Aa, ben sana kolye diye almıştım ama meyve çıktı. Eslem yedi hapur hapur ya. Ne kadar şaşırdım biliyor musun? Çekirdeklerini de atma öyle her yere Eslem. Hadi ye bakalım, o çok faydalı bir meyve Eslem. Arkadaşlarına da öneriyor musun? Tadı güzel mi? Aferin sana, ye bakalım, bir daha ısır da bir görelim. Aç ağzını bir. Aa, çok merak ettim tadını. Bakayım ağzına. Aa, ben de az kalsın dişin kırılacak sanmıştım. Ödüm koptu Eslem. Aa. Hadi bay bay yap arkadaşlarına Eslem.
Kapatma.
Arkadaşlarını seviyor musun Eslemciğim?
Evet.
Eslem'in bir sürü videosu var. Onları izlemek için sayfamıza girebilirsiniz. Eslem size bay bay yapıyor, öpücük atıyor şimdi. Sizi çok seviyor.
Bye bye.